Başkanım, her deplasman bir okul projesiyle çok güzel bir şekilde bu projeyi ve organizasyonu hayata geçirdik. Bugün de çok güzide bir okulun içerisindeyiz. Neler söylersiniz hem bu proje için hem de bu güzel gün için?
Bu çocuklarla olmak her zaman enerji kaynağı. Mutluyuz onlarla olmaktan. Çorbada birazcık da tuzumuz oluyorsa bu da bizi mutlu eder. Bunu hep yapacağız. Her deplasmanda yapacağız. Seçim zamanı söylemiştik. Bu ikincisi oldu. Benim katıldığım ilk oldu. Her deplasmanda yapacağız. İnşallah vereceklerimizi de arttıra arttıra gideceğiz inşallah. Çok sağ ol.
Bir de başkanım, tabii siz kişisel olarak daha önceden yapıyordunuz okul projeleri ama bugün Fenerbahçe çatısı altında bu projeyi gerçekleştiriyoruz.
Evet. Evet.
Biraz da hissiyatınızı...
O da biraz Fenerbahçe için dedi. O da sarı lacivert yapıyorduk, yaptığımız bütün okulları.
Evet.
Dediğim gibi yönetici arkadaşlarımla beraber burada olmaktan mutluyuz. Keyifli bir gün oldu. Onların enerjisi bize geçti. İnşallah uğur da getirecek akşama.
Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Başkanım, sizin de konuşmak istediğiniz, değinmek istediğiniz bir konu vardı.
Evet.
Türkiye'nin de gündeminde. Neler söylersiniz İbrahim Hacıosmanoğlu'nun açıklamalarına dair?
Bugünkü açıklamalar hem bir spor adamı olarak hem Fenerbahçe Başkanı olarak beni mutlu etti. Üzerine gidilmiş olması, ortaya çıkmış olması. Çünkü biz Fenerbahçe olarak burada bunu en çok dile getiren kulüplerin başındayız. Haklılığımız ortaya çıkıyor. Son derece önemli açıklamalar, son derece vahim Türk futbolu adına. Üzücü, şok edici ama en azından ortaya çıkmış olması da umut verici. Ben Hacı Osmanoğlu'nu, Federasyonu, Sayın Hacı Osmanoğlu ve Federasyonu kutluyorum. Ve bunun sonuna kadar gideceklerine de inanıyorum. Biz de tabii ki bunun takipçisi olacağız. Yakın bilgiler geliyor. Biz bizzat içinde olacağız. İstanbul'a dönünce biraz daha ilgileneceğiz. Dediğim gibi inşallah milat olur. Ve bir daha böyle şeyler hiç yaşanmaz. Uzun süre oldu ortaya çıkması. Biz hep bunu dile getiriyorduk ama en azından çıktı. Tekrar kutluyorum çıkaranları ve üstüne gidecek olanları. Biz de üstümüze düşeni yapacağız. Fazlasıyla yapacağız. Bugüne kadar hep dile getirdik. Bundan sonra en yakın takipçisi biz olacağız. Teşekkür ederim sizlere de. Bugün de bu çocuklarla beraber bir araya geldiniz. Sizlere de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Kolay gelsin.